Bir, iki, üç. Ya sen öyle bakınca yapamıyorum. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'ın beşinci ay pastasını yapacağız. Kıvanç bugün beş ay artı bir haftalık. Üzerinde civciv olan bir örgü solopeti vardı. Bunun üzerinde civciv var. Buna benzer bir pasta yapmayı planlıyorum şimdi. Şimdi pasta tabanım var. Gene hazır bir pasta tabanını kullanacağım. Hmm. Şöyle bunu alalım. Şunun üzerinde boyutlandırabilirim. Şöyle küçülteyim. Zaten biraz hassasmış pasta tabanları. Dördüncü ayımız nasıl geçti? Beşinci aya nasıl girdik? Onlardan birazcık bahsedelim. Kıvanç'ın beş, dördüncü ayın içindeki en önemli olayı sünnet olmasıydı. Dört buçuk aylıkken, tam dört buçuk aylıkken sünnet oldu. E, tam böyle emin değildim yaptırıp yaptırmama konusunda. E, bunun için muayene olmaya gittik. E, uzman birinden görüş almak istedim açıkçası. E, hani uygun mu sünnete ya da değil mi, ne yapalım diye bir ona göre yol haritası çizmek için çocuk cerrahına gittik. Şöyle söyledi. Hepsinin e, ucunu, yani deliği biraz darmış. O yüzden ilerisi için problem yaratabilir dedi. Sünnet derisini alırsak e, daha rahat olur. Ek gıda dönemine geçtiğinde de problem yaratabilir çünkü bu. Sünneti öneriyorum dedi. Biz de tamam dedik. İşte iki hafta sonrasına e, ameliyat günü almıştık. Bir şey fark ediyordum. Kıvanç böyle dilini çıkardığı zaman dilin ucu böyle kalp gibi oluyordu. Biraz dil bağının olduğundan şüpheleniyordum. Çünkü görünüyordu da zaten dilinin altında da. Hani ben e, problem yaratacak kadar mı değil mi bilemediğim için daha önce çocuk doktoruna da sormuştum. O problem yaratmayacağını söylemişti. E, İngilizceyi güzel konuşacak gibi bir yorum yapmıştı hatta. Tam anlayamadık ama hani problem yoksa yapacak bir şey yok diye sormamıştık yani. Daha sonrasında da aynı doktora devam etmiştik. Çocuk cerrahına ona da sordum. Hani dil altı var mı, ona da bir bakar mısınız diye sormuştum. O da baktı, oldukça fazla olduğunu gördü. E, bunu almamız lazım dedi. E, yani kesmemiz lazım dil bağını dedi. E, bu beş dakikalık bir işlem dedi. Hemen yapalım dedi. Tabii ben biraz tedirgin oldum yani bir anda böyle bir şey beklemiyordum ama yani çok kısa bir işlem dedi.
beş dakika sürecek. beş dakika boyunca ağlayacak ve sen emzirdikçe kendine gelecek diye bana zaten olacakları söylemişti doktor. Ee, sonra hemen operasyon odasına gittik. Dil bağını kestiler. Ben ayaklarından tutuyordum. Gerçekten çok kısa bir işlem oldu. Yani dil bağını kesme işlemi on saniye bile anca sürmüştür yani, öyle söyleyeyim ama sonrasında tabii Kıvanç çok korktu bu durumdan. Çok böyle e, çok ağladı gerçekten. Sonra emzirdikçe gerçekten söyledikleri gibi evet beş dakika çok ağladı ama sonra kendine geldi ve oradaki kan da dinmişti. Ağrısının da geçmiş olduğunu düşündüm. Sonra şöyle dedi. Benim dedi ameliyatım vardı bir tane, o iptal oldu dedi. Sizi göndermeyelim madem uzak yoldan gelmişsiniz. Çocuğu sünnete alalım dedi. Toplu bir bebek dedi. Daha fazla iki haftada büyütmeyelim bu çocuğu dedi. Bugün sünnet yapalım dedi. Yani bu dil bağını kesme işleminden iki saat sonraya gelin diye bize söyledi. iki saat sonra gittik tekrar operasyon odasına. Eşim de odadaydı. Ben de Kıvancın başındaydım. Ben kollarından tuttum. Doktorlar altta o işlemi yaptılar. Hani ağrı duymadığını söylediler ama böyle bir ağladı orada. Tabii yani ben ellerinden tutuyorum. Başında dört beş kişi, tepede bir ışık. Tabii biraz tedirgin oldu galiba o da. Vallahi o gün biraz ağladı yani, sünnetin ilk günü çok hani biraz sıkıntılıydı ama neyse ki sonraki her gün daha da daha iyi olarak devam etti çok şükür. Şimdi iyi ki yaptırmışım diyorum ama o gün çok gerçekten stres olmuştum. <laughs> Kayacaksın şimdi, dur. Oba. Evet. Böyle yani böyle şeyler oldu değil mi hayatım? Yani valla bir gitti, bütün fazlalıklarından kurtularak geri geldi çocuğum. Muayene diye gitmiştik. Sünnet oldu. Birden oldu. Aslında iyi oldu. İki hafta e, sonraydı. Öyle olsa hani bu haftalarda anca olacaktı. İki hafta boyunca çok stres olurdum diye düşünüyorum. O yüzden anında oldu. İyi olmuş değil mi? Hı, iyi oldun artık. İçeriden pasta kremasını getireceğim. Evet. Hoş geldin. Ne haber? Şimdi seninle pasta yapacağız, tamam mı? Başka neler oldu dördüncü ayımızda? Miray kuzeninin doğum günü oldu. Burada o doğum gününü kutladık. Ee, güzel oldu. Onu da özlemiştim. Şöyle koyalım. Şu döner standı bulamadım şimdi, uğraşmadım ona. Şöyle ıslıyoruz Kıvanç'cığım. Tamam mı? Biliyorsun artık kaçıncıyı anlatıyorum ama ben sana gene de anlatmaya devam edeceğim. Şöyle pasta kremasını alıyoruz. Şöyle.
Nefes al. Sonra şöyle yapıyoruz. Hmm. Tekrar orta katı koyuyorum Kıvanç'cığım. Tekrar pasta kremasından koyalım. Ay, Allah batırdım orayı. Tamam. Nereye? Şimdi tekrar şöyle pasta kremasını yayıyoruz. Hmm. Ve son kat. Şimdi şu fazlalıkları bir alalım. Daha sonra bu böyleydi hayatım. Şunu şu tarafa alalım. Şu rengi elde etmek için elimde e, kahverengi gıda boyası vardı. Onu yaptım ama biraz kırmızı oldu. E, kızıl oldu yani. Kızıl bir ton olmuştu. Biraz sarı ekledim içerisine ve şöyle buna çok yakın bir renk elde ettim. Tamam mı? Bunu da şöyle tepeden başlayalım. Aslında bunlar daha böyle güzel koyulur da anneciğim. Biraz bizim işler ne oldu böyle? Öyle yani en büyük olayımız bu ay sünnet olmasıydı. İyi de oldu, güzel oldu aslında. Beşinci ay kontrolünde artık e, oturabilir, desteksiz e, mama sandalyesine oturabilir e, dedi doktorumuz. O yüzden e, o şekilde oturmaya başladı. Parmaklar çok ilgisini çekiyor. O yüzden ona parmak kukla aldım. Bir de piyanolu oyun halısı var. Onunla da çok keyifli vakitler geçiriyor. Yapabileceğiz mi böyle birlikte seninle? Bir deneyelim bakalım. Hı. Hı. Sen görünüyorsundur inşallah. <laughs> İnşallah görünüyordur.
E, düzleştirmem lazım benim bunu. O yüzden seni tekrar şu yatağa alabilir miyim? Başka ne oldu anneciğim? Ne anlatalım dördüncü ayımıza dair? Ha, ek gıdaya geçişle ilgili hani geçin artık. Yemekleri tattır, ek gıdaya geçebilirsin artık. Kilosu iyi falan diyorlardı. Ee, bununla ilgili doktorum zaten girer girmez ek gıdayla ilgili konuştu. Benim aklımdaki bütün soruları ben daha sormadan cevapladı gerçekten. Ek gıda ile ilgili şunu söyledi. İnsanlar zannediyor ki dedi, besinlerin kendisinden daha fazla fayda elde edecek çocuk diye zannediyor insanlar. Ama dedi bir annenin çocuğuna verebileceği en güzel şey anne sütü. Anne sütünden daha güzel bir mucize yok dedi. Biz verebildiğimiz kadar altıncı aya kadar sadece anne sütüyle besleyelim. altıncı ay kontrolünde de hangi gıdalarla ek gıdaya başlayacağımızı konuşuruz dedi. Zaten işte beş ayı bir hafta geçti. üç hafta falan kaldı e, ek gıdaya geçmesine. Bilmiyorum artık hani kabakla başlarım diye düşünüyordum ben ama doktorun özel bir e, tavsiyesi olursa doktora göre hareket ederiz. Senin çok mu dişin acıyor ya? Diş değil mi? Diş. Atak matak diş. Hı? Hangisi? Bu aralar tabii çok fazla grip var. Yani geçen senelerde korona olanlar bile diyor ki bu çok daha ağır bir hastalık. O yüzden çok fazla dışarı çıkmamaya çalışıyoruz desem de yalan olur. Her yerde fıldır fıldır geziyoruz, dolaşıyoruz ama e, Allah korusun artık biz hep sağlıklı olalım. Ne oldu anneciğim? Diş çok mu rahatsız etti seni ya? Hı? Hadi gidelim. Bir diş topu vereyim ben sana, tamam mı? Tamam.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Sen mi bozdun benim pastamı? Ay ay ay. Böyle mi bozdun? Ay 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 ay. Pastamı bırak dedim sana.